Gel. Gel Kösem.
Sultanım, dün akşam Hasan Paşa'nın konağında bunu mu arıyordunuz? Belli Hasan Paşa titiz biri. Aldığınız rüşvetleri, Safiye Sultan'ın hazinesine aktardığınız altınları, maksadını aşan hediyeleri bir bir yazmış. Bu kadar kolay kurtulamazsınız.
Hadi ne bekliyorsun? Gitsene hemen hünkârımızın yanına.
Niyetim bu değil.
Hünkâr. Affedin hünkârım. Affedin.
Biri gafil, biri haddini bilmez köpek. Bir sultana el kaldırmanın ne demek olduğunu göstereceğim sana. Kaldırın şunu.
Affedin hünkârım. Kendimde değildim.
Hala konuşuyor, yıkıl karşımdan!
Bilmediğin şeyler var hünkârım.
Hünkârım destursuz girdiğim için affedin. Lakin konuşmamız gerekenler var.
Söyle.
Hasan Paşa'nın bir kabahati yok. Bütün kabahat benimdir. Çok üstüne gittim. Boşanmak da istemiyorum. Müsaadeniz olursa Mısır'a dönmem herkes için en hayırlısı olacak.
Kösem Sultan, beni siz kurtardınız öyle değil mi?
Elbette paşam. Başka kim olacak?
Artık zannediyorum her şey yolundadır Hasan Paşa.
İnşallah sultanım, İnşallah.